Barış ve demokratik toplum sürecini başlatan nedenler bugün daha net bir şekilde görülüyor. yirmi iki Ekim ve yirmi yedi Şubat'ın ne kadar haklı, stratejik bir akıl olduğunu bir kez daha gördük. Orta Doğu'da büyük fırtına koptu bu kritik zamanda. Barış süreciyle ilgili gerekli, gereklilikler gecikmeden yerine getirilmelidir. Sayın Bahçeli'nin vurguladığı Türkiye yüzyılına mühür vuracak kutlu hedefler için yol bellidir. Bir an beklemeden barış sürecinin başarısı için artık adımlar atılmalıdır. Güncel siyaset hesabıyla jeopolitik tehlikeler savuşturulamaz. Seçime, ankete, küçük hesaplara takılan siyaset Orta Doğu'daki fırtınalı sularda ülkeyi rotasız bırakır. Kürt sorunu ve demokratikleşmeyi halen güvenlik bağlamında konuşmak yüzyılın en büyük hatası ve yanlışı olur. Sayın Öcalan güvenlikçi aklın kurduğu Kürt kapanını yirmi yedi Şubat asrın çağrısıyla aslında kırdı. Orta Doğu kaos içindeyken artık Kürt'e kapan kurma aklından herkes vazgeçmeli ve bir de aklına getirmemelidir. Sayın Öcalan'ın dediği gibi eşikten atlamak istiyoruz. Nedir bu eşik? Savaştan barışa, çatışmadan demokratik bütünleşmeye doğru gitmektir. Orta Doğu yanarken yüz yıldır süren kaybet kaybet formülünü kazan kazan formülüne birlikte çevirebiliriz. Bunun yolu demokratik bir rejim kurmak ve Kürtlerle uzlaşmaktır. Bu formülle sadece Kürtler değil, Manisa'daki emekçiler, işçiler, emekliler, Aleviler, kadınlar kazanır. Yoksulluktan yorulan emekli, geleceksizlikten bunalan gençler kazanır. Manisa'dan arkadaşlarımız da burada. Manisa gerçekten Türkiye'nin ve bölgenin hem tarım hem de sanayi olarak en gelişmiş, en verimli, en bereketli kentlerinden birisidir. Ama bu ülke enerjisini, ekonomisini çatışmaya ve Kürt ana dilini konuşmasın diye bugüne kadar harcadığı için Manisa'nın bolluğu ve bereketinden yararlanamıyoruz. İşte eğer barış gelirse en fazla Manisalı tarımcı kazanacak, çiftçi kazanacak, emekçi kazanacak, Manisa kazanacak. Bu vesileyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'i de tekrar saygı ve minnetle, rahmetle anıyorum. Ailesine de başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum.